Selam dostlar, Jet Haber'e hepiniz hoş geldiniz. Maalesef kötü bir haberle karşınızdayım. Müge Anlı ile Tatlı Sert programındaki sevilen hoca Arif Verimli maalesef programa veda etti. Arif Hoca geçtiğimiz hafta Şevki Hoca ile tartışma yaşamıştı. Sosyal medyada bugün açıklama yaptı. iki bin sekiz yılından bu yana danışmanlığını yaptığım Müge Anlı ile Tatlı Sert programından kendi isteğimle ayrıldım. Öncelikle Müge Anlı ve Rahmi Özkan'a, her zaman saygı ve yakınlık gördüğüm bütün A T V emekçilerine ve başta Taner Ercan olmak üzere Mavi Klaket yapıma çok teşekkür ederim. Deontoloji ve tıbbi sınırları bilmek benim yaşam tarzımdır. Aşılamaz çizgimdir. Meslek ilkemdir. Bunun için yüksek hassasiyet gösterme çabası beni yoruyor. Nihayetinde sağlığımdan olmak istemiyorum. Kimseye kırgın değilim. Herkese gönülden başarılar diliyorum açıklaması yapmıştı. Sizce gerçek bu mu? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorum kısmına yazmanızı rica ederim. Kendinize iyi bakın.